Yeseydin de çöpe atmasaydın.
Ah var var var. Evet şöyle. Daha da çıkartmayayım.
Neredeyse bir bütün elma çıktı.
Evet.
Neden?
Yakıştı mı size acaba Gülhan Hanım? Şu anda biz yani gelinleri uyarıyoruz.
Ama şefim.
Şaka gibi ya.
Hadi onlar size göre daha az biliyorlar. Peki size yakıştı mı? Böyle mi örnek oluyorsunuz?
Şimdi şefim konuşabilir miyim?
Hı. Tabii buyurun.
Şimdi bunun böyle olmasının sebebi nedir biliyor musun? Rendem kör rendeydi. Rendelemeyince mecburen öyle yapmak zorunda kaldım.
Çöpe attınız.
Mecburen ne yapabilirim?
Çöpe attınız. Yani özrünüz biraz kabahatinizden büyük. Bilmiyorum, bu çark da beni artık kesmeyecek gibi Derya.
Yok ya bu aynen kabul edilir bir hata değil. Bana verseydin ben verirdim, ben yerdim o elmaları.
Ama içine böyle bütün mü atsaydım? Rendelenmedi. Çok sert.
Çöpe mi atılır?
Kolum da ağrıdı.
Ayrıca rendelerimizde hiçbir sıkıntı yok. Herkes aynı rendeyi kullanıyor.
Evet.
Gülen ablacığım geç çarkın başına ve peşinen şunu söylüyorum. Ortak kararımız pas kabul etmiyoruz.
Evet.
Aa lütfen.
Kesinlikle etmiyoruz. Etmiyoruz.
Hayır, hayır. Bunun bir cezası, bunun bir yaptırımı olmalı.
Etmiyoruz. Yaptırım olmalı.
Buyur geç çarkın başına.
Lütfen. İsraf en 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 hassas olduğumuz konulardan bir tanesi. Şöyle tüm gücünüz.
Kadında pas şansı var ya gerçekten.
Bir daha çevirelim.
Tekrar çeviriyorsun.
Bir daha çevirelim.
Olmaz ya lütfen.
Bir daha çevirelim.
Tekrar çeviriyorsun.
Bunun bir cezası olmalı. Lütfen.
Bir de bir daha pas çıkarmış.
Ay yok artık gerçekten.
Yine pas.
Ben ne yapabilirim ama bak ilahi adalet işte ben ne yapayım?
Aa.
Hayır.
Bir daha çevirelim Gülhan Hanım.
Lütfen.
Bir daha.
Bir daha çevirelim Gülhan.
Olmaz böyle bir şey ya.
Bu sefer gelecek. -2.
Toplam puanınızdan 2 puan düşeceğiz. Bu hata cezasız kalamazdı.
Vallahi beni yeterince bu ceza tatmin etmedi. Aslında çok da memnun olmadım. -2'ye ne yalan söyleyeyim.
Gülen ablacığım teşekkür ederim. Buyur geç yerine.
Teşekkürler. Şunu da vereyim size.
Evet.
Bu hiç yakışmadı. Şöyle buyur.
Bütün tadımları yaptık. Puanları açıkladık. Artık günün birincisi belli. Ceza puanını da düştük. Ve bakalım 2 çeyrek altını kim kazanıyor? Puanlarımız 7, 18, 20, 22. Sadece ikişer puan fark var. 22 puanla bugün 2 çeyrek altını kazanan Altınları kazanan Emine.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi mutfak bahane. Mutfak.
Evet, ikişer puan fark var sadece. Emineler 22 puan aldı, Sedalar 20 puan, Loralar 18 puan ve Ceylanlar sadece ve sadece 7 puan aldılar. İyi misin Ceylan?
Yani iyiyim ama gerçekten çok haksız bir puanlama olduğunu düşünüyorum. Özellikle Gül annemin yaptığını inanamıyorum. Asla görmedim, asla müsaade etmezdim. Sadece rende yapmasına müsaade ettim. Gerisini tek başıma halletmeye çalıştım. Önce hamur yaptım.
Tabii tabii.
Ne tabii tabii yani herkes gördü, izledi.
Tabii tabii.
Peki Ceylan, yarına kadar vaktiniz var. Aranızda konuşun, bu sorunu çözün. Tamam mı? Bir strateji belirleyin yemek yaparken. Yarın yeni bir şans. Yeniden saat 14'te ATV ekranlarında görüşürüz. Suna şefim, siz de yarın buradasınız.
Evet Derya, yarın çok büyük bir sürprizle karşınızdayım.
Oo, nasıl bir sürprizim var acaba?
Evet. Çok büyük bir sürpriz diyeyim.
Yemek yapar bize.
Çok büyük bir sürpriz.
Sakın kaçırmayın. Yarın yeniden Mutfak Bahane'de görüşürüz. Hoşça kalın.